Selam. Hava hala parçalı bulutlu mu diye bir yoklama çekeyim dedim.
Çok sağ ol. Daha iyiyim. O gece yanımda olduğun için ne kadar teşekkür etsem az. Hakkını ödeyemem. Borçlandım sana.
Ya öyle deme. <laughs> Benim sana olan borçlarımı ne yapacağız o zaman? Hem dostlar arasında hesap mı tutulurmuş?
Tutulmaz.
Yani. Ha bu arada o ev lanetli falan galiba. Abim de akşam erkenden dönmüş. Yani asabı da bayağı bozuktu. <laughs> Aynı senin gibi. Ya soramadım ama ben anladım nedenini.
Nedenmiş?
Ya neden olacak? Kesin o Cenk Hıyarı onu da öpmeye kalktı.
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
<laughs> Güldürme operasyonu da başarıyla tamamlandığına göre kendine iyi bak safhasına geçebiliriz.
Sen de. İyi ki varsın.
Ya tamam. <laughs> Daha fazla duygusallaşmadan kapatıyorum bak. Yoksa menopozlu teyzeler gibi ağlaşacağız. <laughs> Hadi öptüm.
Ben de. İyi geceler.
Kuzum, ya bu çocuk ne kadar güzel güldürdü seni böyle.
Doruk var ya bir tane bir tane. O sadiste nasıl kardeş oldularsa artık. Ya İnsan gibi insan. Abisi gibi öküz değil. Abisi demişken. O ismi lazım olmayan şahıs görevinden erken dönmüş. Asabı da bozukmuş.
Aa, niye erken dönmüş ki?
Niye olacak? Kesin o Didem denen kadınla araları bozulmuştur. Hatta belki de zaten başından beri aralarında hiçbir şey yoktur da bütün bunların hepsi bir yanlış anlaşılmadan ibarettir.
Aslı. Hayat dahil bütün Türkiye gördü. Bir sen ikna olamadın. İnanman için illa yatak odalarına kafanı mı uzatman gerekiyor?
Ah İpek.
Pardon ya. Üzmek istemedim.
Boş versenize. Ne olmuşsa olmuş, ne yapmışsa yapmış. Bana ne oluyorsa. O benim sadece patronum, ben de onun sadece asistanıyım. <laughs> Hepsi bu yani. Bitti gitti.